Dostlar, herkese kucak dolusu sevgiler. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Dota'dayız. Bir başka maçta daha sizlerle beraberim. Gelen uyarılara istinaden birinci uyarı kameraman oynuyor olmasıydı.
10 seconds left. 5 seconds.
Bu da oturduğum zeminle alakalıydı.
4, 3.
Zemini değiştirdim. Arkadaşımızın uyarısını dikkate alarak zemini değiştirmiş oldum. Daha sonra sesi ayarladım. Bazı değişiklikler yaptım. Umarım faydalı olur. Yorumlarda belirtirseniz olup olmadığını ben de ona göre düzenlemeler yaparım. Yeni düzenlemeler. Wraith King'in arkanası ne güzel ya. Sandalyede oturuyor. Koltukta oturuyor. Kral ya. Adam kral.
Kneel, peasants. I said
Knee peasants. Bak hemen diz çök köylüler diyor.
All right, get ready.
Evet. Wraith King'i aldık arkadaşlar. Alt kulvara gidiyorum.
your king moves of his own.
Şimdi her zaman söylüyorum, benim ilk verdiğim skill Mortal Strike oluyor. Bunu vermemin sebebi krepleri kesebilmek, krep alabilmek, krep kaçırmamak.
All right, gang. Seriously, I just took a look at the other guys.
Evet. Şimdi buna verdiğiniz zaman kaçırmazsınız.
If you do not have this, I don't know how you'll be able to show your face anywhere ever again. You are friggin' human garbage.
Ama yani başlangıç için çok uygun oluyor. Ama bazen şöyle, aması şu. Yanınızda mesela bir stunner vardır, slow vardır. Onlar varken
All right, let's play this thing. Just a little game I threw together in my spare time.
buna vermelisiniz Right Flat Flask'ta.
Hope you like it.
Çünkü iki stun'la mesela First Blood'ı alabilirsiniz belki.
We'll say.
Yani daha sonra buna vermedi diye sizi rencide edebilirler. Bilginiz olsun. Evet, Wraith King'e
You are in my.
başlangıç itemları olarak bunları aldım. Önce bunu tamamlayacağım, sonra bunu tamamlayacağım arkadaşlar. Ve sonra da dezalatörümü yapacağım. Carry oynadığım zaman yaptığım ilk itemlar benim bunlar.
Who's in charge here?
Bakın 113 vurdum. Deny yaptı bak.
This would make a great if you were going to live.
Deny yapmamalı. 115 vurdum, aldım. Normal bir vuruş aldım. Şimdi level 2 olduk ve stun'a verdim. 115 ile aldım. Grab kaçırmamaya çalışmak gerekiyor.
Behold the Bone King!
Daha sonra da Bone Guard'a veriyorum. Çünkü başlarda hakikaten çok çok etkili oluyor. Oldukça etkili oluyor.
Trouble, my bones! Time to fight!
Evet sevgili dostlar. Yanında support yok herhalde bunun.
First blood. Thanks and have fun.
Dedim ve Necromos çıktı geldi. Evet. Kardeşimiz skill'lerini kullanmak istemiyor herhalde. Ya Disruptor doğru ismi herhalde. Kolay bir hero değil. Tamam, yani supportlar içerisinde oynaması zor bir hero. Neden derseniz birincisi etkileyiciliği yok. Yani lane'de Stunner gibi, Lion gibi mesela stun atıp, hex atıp, mana çekme falan bu tarz aktif skill'lere sahip değil. Bunun yerine daha pasif skill'leri var. Ama kullanabilirseniz özellikle başında yıldırım çıkma şeyi var ya, onu kullan. Mesela şu an full manayla duruyor bu. Durmaması lazım. Atak vermesi lazım. Oynaması gerekiyor. Ha, bunu kaçırdım ben ya. Evet, bir tane aldık. Bir kill aldım.
Heads up, Dire's fortified their structures. Yeah, it's just more things for you to smack.
<laughs> Geri gönderdi şeyi. Evet, o skill de çok acımasız ya. Geri gönderiyorsunuz falan. Hakikaten acımasız bir skill.
King me, where next to see? I'll consider it.
Their middle tower is down.
Yani Wraith King'in tekrar canlanması herkes için çok zor oluyor ya. Tekrar bir canlanıyorsun. Adam <laughs> yani bütün motivasyonunu yitiriyor yani. Baştan bir daha yapacaksın o şeylerin hepsini.
Dire's fortified their structures. That's no good for us. Their middle tower might need a little attention.
Killing spree. Oh no.
Ha, öldü o da. 6 dakikada dezolatörü tamamladım beyler. Bu güzel bir veri bence. İyi bir veri.
Killing spree.
You people
İyi yaptı.
Hello, I'm Gabe Newell.
Bahçeli iyi yaptı. <laughs>
you're probably a giant pink bat or a robot made out of fairy water.
Thanks for playing Dota 2. Double kill.
Dezolatör tamam.
You people need to handle this.
Şimdi Shadow Blade'imi yapacağım hızlıca.
Taking a beating. And I mean yesterday. Their bottom tower is down.
Bu arada Chaos Knight aslında offlane'de çok güçlü bir hero.
Killing spree.
Yani güçlü değil diyenler aldanıyor.
Pwnage.
Onu söyleyeyim. O kaçtık valla, ulti açmıştı şey.
Dominating, I guess.
Their top tower is down.
Chaos Knight ulti açmıştı, zor kurtuldum. Şu item'ı da almak istiyorum.
Might want to look into your bottom tower.
Natural item'ını. Heh. Ne verecek? Şunu verdi. Şunu alayım. Niye yok oluyor bunu?
Ya burada beni aslında Chaos Knight zorlayabilir. Slark da zorlayabilir. Yani
Tis your honor. Well begun is half done.
Illusion!
You are in my
Bottom tower's under attack there.
I'm not ready. Questionable.
Might want to look into your bottom tower.
koş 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 koş.
Killing spree. Double kill.
Bottom tower's under attack there.
Killing spree.
Öldü.
Onar.
No, they are destroying the hell out of that thing.
War is
Might want to look into your bottom tower.
I'll consider it.
Güzel, çok güzel oldu. Bizdeki Axe da oldukça iyi bir offlane olmuş.
I'm always at my
Bottom tower's under attack there.
Tebrik ederim kendisini.
Look at those structures. 2, 4, 2, 5.
A dominating performance. Carnage.
All right, bottom tower's down.
Mega kill. Double kill.
O da öldü. Niye böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Saldırmak istediler. Atak verdiler. Kalbimizi kırdılar.
All upon them. 'Tis your honor.
9 dakika beyler. 9 dakikada güzel itemlar yaptık.
Dominating, I guess. Mega kill. A dominating performance.
Ölüyorlar vallahi.
Preemptive flesh.
24'e 7'yiz. Çok güzel. Çok güzel bir maç oldu.
Prostrate yourself.
Double damage.
So
Your top tower is down.
It's not time yet. Your king moves of its shadow blade. As you advise.
Mega kill. Killing spree. Double kill. Dominating performance. More than 2 kills, but less than 4.
Wow. Vallahi killleri bana bırakmadılar. Kendileri hallettiler. En sevdiğim takım oyunu. Bana bırakmayın kardeşim. <laughs> Ya Carry böyle konuşmaz dediğinizi duyar gibiyim.
The middle tower is down. Laid the boots to that thing.
Carry böyle konuşmaz.
Nice work.
They're unstoppable.
Yok, şaka yapıyorum tabii canım. Ama herkesin kendi lane'ini kazandığı oyunları ben en sevdiğim oyunlardır benim. Herkes kendi lane'ini kazanmış. Benim bir şey, ben yani çok iyi olayım, çok iyi olmayayım fark etmiyor. Bir bakıyorsun herkes kendi lane'ini kazanmış. Tamam o zaman.
Owning. Dominating, I guess. Or not. That was unreal.
Vallahi kendileri yarattılar bu pozisyonu.
Dire's fortified their structures.
Şimdi bir tane kristal yapacağım. Ne için?
Monster kill.
Şunun için.
Godlike.
O like oldu.
Double kill.
Herkesi öldürdüler vallahi üstte.
By my decree. Never cross me. A path opens.
İnsan hangisini öldüreceğini şaşırıyor. Kuleyi mi alsak, bunu mu öldürsek?
Great, the bottom tower's all busted up.
Killing spree. Own it. Mega kill.
Bu da öldü.
Not yet.
Bazı itemlarımı tamamlayayım. Hangisini tamamlayacağım? İşte Shadow Blade'i upgrade edip Silver Edge yapacağım. Daha sonra Crystalis'i tamamlayacağım. Aslında bu oyunda BKB gerekir.
They're unstoppable? Happen again. Or not.
Hey ya, çok güçlü ya. Wraith King çok güçlü bir hero ya. Öyle değil mi ya?
Good stuff. Their middle tower's a sad pile of gravel.
Gerçekten çok güçlü ya.
You just obliterated their middle barracks. That was a masterclass in middle barracks smashing. Wait till they see what you have in store for an encore. Bottom tower's down. You got him on the ropes. Hit him again. You ruined those bottom barracks. <laughs> You just hate this.
Chaos Knight üzülmüş olması gerekiyor.
Bottom barracks is a smoking pile of gravel.
Çünkü beni lane'de bayağı baskılamıştı.
Killing spree. That was unreal.
They say history is written by the victors, so you might save yourself a writing assignment. You might want to haul ass over your top tower. I wouldn't just ignore this. You gotta show these idiots who's boss. Good stuff. Stop bullying that poor tower, sad pile of gravel.
Middle tower.
Time to fight.
Biraz oynayalım diye boşluklar bırakıyorum.
Monster kill.
Monster kill oldu. Oyun bitti arkadaşlar. <laughs> Evet. Dostlar, güzel bir oyun oldu hakikaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Günün ilk maçını kazanmış olduk diyelim. O, Disruptor. O Edo oylamasında Disruptor olmuş. Gayet güzel.
Trust me, these graves will be filled in no time. Your plague works no wonders on me. It's the expression on their little faces I like.
Miko. Burada bir sıkıntı var ya. Wraith King. Oo, Wraith King. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hepsini comment yapalım. Bir başka oyunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.